Ya anne izle işte. Haberler başladı mı? Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane. Öğretmenler gününüz kutlu olsun Çok öğretmenim. teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu edin. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama dersleri çalışmıyor. Bu mu hocam? Dönüyor. Baba bak. Ben... Dönüyor. Annenle anne, yollarımızı ayırmaya karar verdik. Dönme lan. Dönme lan. lafı yoktan bir daha doydu. Hesabı buradan alır mısınız? Hayır hayır. Ne kadar makarna Mak ayrı ayrı bu. Makarna ne kadar. Bizde kalsan oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya. Murat'ım bu biçim bu gece nasıl başka hiç kalmadık. Ne olur bir Bu odadan çıkmayacaksın. Sen öyle sen baba. Dişe de amına kutu tutup namastırdın. Kızım müsait misin? Müsaitim baba. Gel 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 gel. Nereye açma ki en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Yani. Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak. Sağ ja, söndür tekrar. Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz. Bizim zamanımız ne oluyordu? Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Uğur, uğur. Ya, oğlum, uğur, ne sen? Hmm, Kolay gelsin. Hoş geldin abi. Ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Ya anne anlamadı bilmediğin şeyleri niye alıyorsun bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar? Ben yaparım hocam. Örtüm yıkat yok tepene mi çıkıyorum Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Okudum kabul ediyorum ya. Yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. Abi bu kızı iman Abi bu Yavaş lan. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koy, hadi yaşa, hadi göt. <laughs> sen kilo mu aldın lan? E davar gibi yiyorum oğlum. Onun... Ay ne alakası var bu se? hadi Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Hadi bir dinle. Bir tane bir dur. Güzelim. Hadi. Ya gel. O eve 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 eve. Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demişti? o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik o mu? Ulan Burak yalanın mı batsın? Yalancı. Yalan. Yalan Sakın kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma. Ne? Abi sen yokken dövüyor baba. Ne dövmesin Aa, kardeşim. Anafamı olur abi? Bir daha yap. Ara ben de Hangisi tepçi bunu bu Ne yapacağız bu çocuklarla? Kendine gitsin bir Allah'ım yavaş ver. Kaldır savaşı yeter ya. siz ikiniz ayrılın Hocam bir daha yapmayacağız. Ayrılın Bunlar ne oğlum bir sigara Hocam hocam, bi hocam. Hocam, hocam Hocam Sigara iç okuldan kaç ama bu son yaptığınız Hocam vallahi. Oğlum pisi varan kim seçti Biz yapmadık hocam Ben mi seçtim Bilmiyorum hocam Ablayı üzmüyoruz tamam mı Arkadaşlar üzmüyorum abla Anne ben çok korktum Gel oğlum aramıza Oğlum yatağında yatağında <laughs> Kardeş ister misin? Evet. Siktir git odama gel. Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz manita yapmış. <laughs> Verin mi lan evin anahtarını hadi abi. Hoş geldin yavrum. Aman o STV'ye dönmüş. Küfretme istesin mi? Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki canım. Amca işeceğim buna! Ha onu geçtim ben koyayım mı herkese? Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda for. Fuarına... He he hatırladım tamam. Sen ama oluyor be. Anne gözüm yanıyor. Eş Kavga ile hiçbir yere varamaz. Çok yanlış. Kavga ettin. Bir de dayak verin. <laughs> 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 Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara <laughs> mı içiyorsun sen? Kendi para ver. <laughs> <laughs> Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadın, yandım, yaranamadın. Demek hiç. Lan geçene. Salak. sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. Ay kandela kandela kandela. hep emanet. Topu gözü çiktik ben bunu. <laughs> kanka kanka. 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 Ne lan! Ne, ne ama ama ama. Ama belki hayır, yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. <laughs> Ölüyor <ama ne> <laughs> Yalnız renkler çok güzel. Çok <laughs> <laughs> Ya görmez kimse. Ya, ya, ya bu güzel. <laughs> <laughs> <Abi> <laughs> <more boyu>. <laughs> yeah. Tamam <laughs> <laughs> <Tağmur>, mı? Çok güzel. Allah'ım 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 Hiç çıkan oluyor. Atmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne çık, çık. ee, salak ee. Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam anne poğaç yaptı sucuk da var topta aldım. Güzel Aykut. <laughs> Anladım peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz bana karaker soruyor. Balık karakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Adı Ömer. Ağabeylerim zaten. 20. yüzyılın... Yeter be! Sus artık! Üçüncü soru hazır. Arkadaşlar biraz sessiz olsa dinlemek isteyen olabilir. Piis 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 Anadolu'na teklenin! Bebeğe gitmeyin! Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok. Bir tek Bana Evet, başla. <gülüyor> <gülüyor> <Öz Safe gülüyor> <ya>. <gülüyor> <gülüyor> Bu son dönemin en <laughs> çok tutulan parfüm var Bey. Abi bir de Lacoste var. Lacoste 5 lira. Valla. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? -e. Hocam Aykut uçuyor. Ah salak salak konuşma var. Darkness Raven at yahoo.com Crazy Boy alt dire Aykut ceza Bir karamel makyatı alabilir miyim? Ben de seni seviyorum. Hadi gülücük olsun. Gerçini bozacak mı? Ne hocam? Kalkınız ya. Bir imza alayım. Kalkma. Al şunu <laughs> <Kalsınlar. gülüyor> abi. Kapıyı çizme lan. Sikten kalsın o. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes I don't. Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsun? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil ki. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var ya. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz selam var mı Bu la. ne bu ne? Ne anladım? Oğlum çok içtin kalkalım hadi ya. Bir soğuksana neden içiyorum neden? Tamam neden? Ne neden? Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı kafayı. Ne bakıyorsunuz oğlum? Aykut! Hocam, ya ama ne yapıyor? Beni seçerseniz havuz yaptıracağım. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin. Evet çocuklar çiçek oluyoruz. Beyler sessiz bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı bundan mı anlıyorsunuz siz? Bırak sen devam et. Ee. Git <laughs> lan Oğlum çıklar bak o gir lan. E. Lan çek git lan! lan lan oğlum çek, sen Aykus Bey, merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. <laughs> Tam telefonun gitti. çıkaracağım Allah Allah Ana. Alo, bu maçı ya. Ya bu asana şunu ya. Biraz internet az Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin seni torunuma alıveririm kızım. Summer time, Niye kardeşlik varken? Şap boru, şap boru. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be ben. Hı? Tamam baba kapattım. Ne bas bir tam kapatıyor. Ne oyun gitti niye çıkıyor bu şey? Nikola Tesla. Kusül nasıl alınır? Kudurdum. Nokta Bu kadar. İçerik de bayağı farklıymış. <laughs> ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karım emesi var lan. I see that people. Ama ben güzel kız geri bak Abi güzel kız bakayım bağla be ya. Hadi lan çabuk ol. <laughs> lan ne lan? Bir sahibi geliyor. I came in like a rainbow. <laughs> Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamın... Cenk 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu ne hediye al bakalım. Ben çıkıyorum. Anne ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorum ben lan? Ne, bağırıyorsun, ne bağırıyorsun? <gülüyor> <gülüyor> La. Bravo Ayağına nazar değmesin. Ne zaman bağırıyorum lan? Ne zaman Salih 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 Merkür'ü en iyi biz biliriz Tüyü bitmemiş Merkür halkı Burkere Mert Burk mi? Selam anne Selam anne odamdayım Anne ben top oynayacağım çıkıyorum karısı ya. Ayşe çay koy Sabahtan beri atar. Ulan ayva çiçek açmış be. Yazın, mı gelecek? Bir susun be. bu Bakamayacaksan niye doğurdun gerizek? salak konu Lan bok mu yedim ben? Ha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizim köyün imanı aslan veririz. Kullanın suyun kaynaması gibi. Adamın bir kablosu olarak gözler mi yitiriyorsa bunun da ayranlığı bırakıp köyümü yerleşsin. Sevemediğim kara göz. Ha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizim köyün imanı aslan veririz. Ne o farklı hediyeler istiyorum ben? İyi İmadem. Maşallah. 5, 4 kosun bu tosun tosun. Erkekler. Kadınlar. Kızım beni takip etme. Nerede evet. anne? Yes, okay. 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 All right. bana bunu aç. Kardeşim adam meal diyor? meal Bak burada 24. ayet. Rüya gibi düğünümüz olacak aşkım. Evet. Damadın değilsin bir çare şey aldık. Kanal dedi mi iyi akşamlar? Akşamınız şey hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Zincirlerini gel Eûzu billahi bine şeytan acın Bismillahirrahmanirrahim Bu ne vudu bir Yeah We climbed the mountain Selamun aleyküm teyze Ooo gözlere yapmış Pekala mosyo size bir oğul ver lahmacun Adamın gücü kıymalı. Ne hoşoğus? Göz nasıl be durduramıyorum. Göz. Aa bakın şu okumuş pirinci Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Köpekler. <laughs> hoş geldin. Hoş geldin. Kediler. Siktirsin salaya. Evet. İngilizceniz nasıl? Hello children çıldır. Hamaryusu devletis speaking'den bisik bilmiyor sabah namazına inşallah tamam mı let me take a selfie. bir şey söyle. <laughs> Amını şükerim, evet. Oğlum niye birinci olmadın hadi başka çocuklar da var okulda ya. <laughs> Hikayetim var cümleyi asaktan. <laughs> Dinlerimi hakim ben. Mıklanma mıklanma. İki saat sonra. <laughs> Kim geliyor tahtaya? Aykut. Anamın amın. Kameramıza saldırdı. Bu